Farklı ve dikkat çeken kostümler giyiliyor, kapı kapı dolaşılarak erzaklar toplanıyor, halaylar çekiliyor, toplanan erzaklarla pişirilen pilav birlik ve beraberliğin simgesi oluyor. Kış yarısı etkinliği olarak bilinen bu gelenek tam 650 yıldır Hekimhan'da yaşatılmaya çalışılıyor. Malatya'nın Hekimhan ilçesi Kocaözü mahallesinde Orta Asya'dan günümüze kadar gelen 650 yıllık gelenek olan kış yarısı etkinliği düzenlendi. Kocaözü Sosyal Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği'nin öncülüğünde düzenlenen ve geleneksel hale gelen kış yarısı etkinliğine yoğun katılım oldu. Hekimhan Belediye Başkanı Turan Karadağ kış yarısı etkinliğinin Orta Asya'dan gelen bir gelenek olduğunu belirterek bu güzel geleneği yaşatmak için gayret edeceklerini kaydetti.
Kış yarısı etkinliği bizim Orta Asya'dan gelen bir geleneğimiz. Yani kış yarısı adı altında bu geleneği şimdiye sürdürmüşler. Bugün bu geleneği burada yaşatan dernek başkanımız, köy muhtarımız ve köy halkına gerçekten teşekkür ediyoruz. Bunların bu kış yarısının özelliği kış yarısının bitip yazın ve baharın gelmesini müjdeleyen bir eğlence haline getiriliyor. Bu geleneğimizi biz bundan sonraki insanlara yaşatmak için el birliği içerisinde beraber yapacağız. Kış yarısını buradaki vatandaşlarımız köyde evlere giderek gıda yardımını topluyorlar ve bunu da bugün burada pilav yaparak milleti topluyor. Birliğin, beraberliğin, kardeşliğin bir sembolü olarak bugün buradayız. İyi ki bu kış yarıları var. Bunları devam ettirmek zorundayız. Biz 2023 yılının bolluk, bereket olmasını diliyoruz.
Türkmen Dağ Köyleri Dernek Başkanı İsrafil Çatalkaya, kış yarısı etkinliğinin Orta Asya geleneği olduğunu belirtti.
2019'daki kış yarısında da anlatma şansımız olmuştu. Kurşunlu'nun dağ köyleri, burada yukarıdaki dağ köyleri Hekimhan'a gitmek için de Malatya'ya gitmek için de bir gece burada kalırlarmış. Bizim babalarımıza, dedelerimize Kocaözü hizmet etmiş. Onun için biz şehir merkezinde bir Kocaözü'nü gördüğümüz zaman esas duruş gösteririz.
Hekimhanlı olan ERTV Spor Programı Yardımcısı Fatih Avcı da etkinliğe dair bilgiler verdi.
Kış yarısı etkinliği eski Orta Asya Türklerinden itibaren gelen bir gelenek. Kısaca hemen bahsetmek istiyorum. Burada köylüler kışın yarısından köylü hesabına göre, yani miladi takvime göre değil, köylü hesabına göre kışın yarısından bir gün sonrasına döndükten sonra köylüler kışın artık sona ereceğini, biteceğini düşünerekten baharın geldiğini kutlamak için böyle bir kış yarısı etkinliği, saya etkinlikleri yapıyor. Burada herkesin evinden davul zurnayla yağ, un, bulgur, işte kavurma, ilgili şeyler toplanıyor, yiyecekler. Sonra bütün köy evlerinde, meydanlarda bu pişirilip hep beraber yeniyor. Birlik beraberliği artıran bir etkinlik. Haliyle Biz de bu etkinliği 650 yıllık bir gelenek Orta Asya'dan gelen. Bu etkinliği Kocaözü köyünde işte bizden önce dedelerimiz, sonra babalarımız, üçüncü nesil olarak da bizler devam ettiriyoruz.
Halayların çekildiği, yöresel oyunların sahnelendiği etkinlikte farklı kostümler giyen bölge halkı farklı tiyatro oyunları sergiledi. 650 yıllık bir geleneğin yaşatıldığı şenliklere Malatya Offroad ekibi de gösterileriyle renk kattı. Etkinlikte katılımcılara pilav ikramında bulunuldu.